Evet Sayın Hacım. Fikrini alabilir miyim ya kısaca?
Endam Turizm'e teşekkür ediyoruz.
Yolculuğumuz sona erdi.
Yolculuğumuz sona erdi. Bugün çıkıyoruz Medine'den.
Medine'den İstanbul, İstanbul'dan Kahramanmaraş.
İnşallah, inşallah ya, yarın Kahramanmaraş'tayız.
Hadi yolun açık olsun, hayırlı olsun inşallah. Evet, fikirlerinizi alalım çok kısa ve öz olaraktan.
Teşekkür ediyorum. Hiç hayalimde yoktu. Bir anda oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok memnun kaldım. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun inşallah.
Aynı köyden Cumalı Kılıç.
Aynı köyden Cumali Kılıç. Evet, fikrini alayım Hacı Baba.
Abi İyiyim şimdi.
Nasıldı? Firmadan memnun muydun?
Bu Allah'ın
Tamam, çok güzel. Evet kardeşim, sen de fikrini alayım.
Evet, Medine'de dolu günlerimiz geçti.
Elhamdülillah.
Buradan Endam Turizm'e teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Ee, inşallah bir daha tekrar geliriz.
İnşallah, inşallah Allah'ım Rabbim nasip ederse geleceğiz kardeş. Aman. Evet, şöyle. Bavul.